Koşuya katılan 5 arkadaşın koşuyu tamamlama sürelerinin aritmetik ortalaması 35'miş. O zaman toplamı kaçtır? 39 ile 5'i çarparız. 45'in 5'i elde 4 var. 5 kere 3 15, 4 de elde var. 195 oldu. Peki bunları toplarsak kaç yapar? 38 ile 42'yi topladık 80. 35 ve 41'i hepsini toplayalım. Buradan 6, buradan 156 yaptı. Toplam süremiz 195'tir. 156'yı çıkartırsak bundan 9, 3, 0, 39 dakika Cihan'a kalır. Cevap Ceyhan'dır. Yarışı tamamlama sürelerinin aritmetik ortalamaları verilmiş bize arkadaşlar 36. O zaman toplam kaç dakika sürdü? 5 kişi olduğuna göre 5 ile çarptık 0, 180 oldu. 34 ile 36'yı toplarsam 70. 40 ile 38'i toplarsam 78. Bunları topladığımız zaman 148 bulduk. O zaman toplam 180 olması lazım. 180'den 148'i çıkartırsak diğerine buraya kaç dakika kalmış olur? 32 dakika. Cevap Adana'dır. Zeytin ağaçtan toplandıktan sonra fabrikada bazı işlemlerden geçerek zeytinyağına dönüşmektedir. Zeytinden kütlece 1/4'ü kadar zeytinyağı elde ediliyor. Aşağıda bir zeytin bahçesinde 2020, 21, 22 yıllarında toplanan zeytin ve bu zeytinin tamamı kullanılarak elde edilen zeytinyağı miktarları ile ilgili bilgiler verilmiş. Diyor ki 2021-22 yıllarında elde edilen zeytinyağı miktarının aritmetik ortalaması 515'miş. O zaman arkadaşlar 515 ise ben bunu 3 ile çarparım. Buradan 5 elde 1 var 4, 1545 yapar. Peki şu anda elimizde ne kadar var? 160 ve 512. Topladığımız zaman 2, 7, burası 6. 1545'ten 672'yi çıkartalım. Diğerinin kaç kilogram olduğunu bulalım. Kaç litre veya kilogram. Buradan 3, buradan 7, buradan ne yapar arkadaşlar? 14'ten çıkarsa 873 yaptı. Bizden ne istiyor? 2021'deki zeytin miktarını. 4'te 1'i bu kadarmış. O zaman ben 873'ü 4 ile çarparım arkadaşlar. Çarparsam 12'nin ikisi elde 1 var. 7 kere 4 28, 1 de elde var. 29'un 9'u elde var. 2. 8 kere 4 32, 2 de elde var. 34 yapar. 3492 cevap Ceyhan'dır.
Bu fındık bahçesinde 2023 yılında toplanan zuruflu fındık kaç kilogramdır diyor. Şimdi 3 bölü 1'i kadar oluyormuş. 930'u 3'e bölersem ne yapar? 310. Burayı 310 olarak bulduk. Ortalaması 280'miş 3 yılın. 280'i 3 ile çarparsak arkadaşlar 0, buradan 4, buradan 840 yapar. Peki elimizde ne kadar var? 310, 320. Toplarsak bunu 0, 3, 6, 630 bulduk. 840'tan 630'u çıkartırsak geriye ne kadar kalır? 210 kalır. Demek ki burası 210. 3'te 1'i 1 bölü 3, 3'te 1'i 210 oluyor. O zaman ben bunu 3 ile çarparım. 210 çarpı 3'ten ne yapar? 630 kilogram yapar. Cevabımız Adana'dır. Hedefi 90'mış arkadaşlar. İkinci sınavdan kaç almıştır diyor. İlk olarak e-okul sisteminde bir dersin dönem sonu ortalama puanı hesaplanırken önce ders etkinliklerine katılım puanlarının aritmetik ortalaması hesaplanır. Bunların aritmetik ortalamasını hesaplayacağız. 85, 90 ve 95'in toplamı 270. 3 tane olduğu için ben bunu 3'e bölerim. Buranın aritmetik ortalaması kaç geldi? 90. Sonra diyor ki daha sonra bu proje ortalaması da 2'ye bölünüyormuş. Bunları da toplayıp 2'ye bölersek buradan da 90 geldi. O zaman arkadaşlar 90, 90. Bu sınavları ise ne yapacağız? Sınav sonuç puanlarının da aritmetik ortalaması. Bunlar 90, 90 ve sonucun da 90 istiyorsa buranın ortalamasının da 90 olması gerekli. O zaman toplamı kaç yapacak? 180. Birinci sınavdan 95 aldığına göre çıkartırsak 5, 8. İkinci sınavdan 85 alması yeterlidir. Cevap Bursa'dır. E-okul sisteminde bir dersin dönem sonu ortalama puanı hesaplanırken önce ders etkinliklerine katılım puanlarının aritmetik ortalaması ile, şimdi bunların aritmetik ortalamasını alacağız. Aritmetik ortalaması kaçtır bunun? 90. Proje ortalaması 2'ye bölünür. Bunları da toplayıp 2'ye bölecekmişiz. Sonrasında bu işlemler sonucunda ortalama bulunuyor ve bizden ne olması istiyor? 90. Şimdi burayı toplarsak kaç tane verimiz olmuş oluyor? Bir burası, ikincisi burası, üçüncüsü burası. O zaman 90 çarpı 3 deriz, toplamının 270 olması lazım. Peki bizim elimizde ne var? 85'te 90 var. Bunları topladığımız zaman 175 yapar. Bu ikisinin farkı ne oldu? 95. Burada şu olacak. Proje ile bu etkinliklere katılımının ortalaması 95 olacak. Buranın ortalaması 90. 95 olması için toplamının 190 olması lazım. 90'ımız var, o zaman proje için bize 100 daha gerekli. Cevap Adana'dır.
5 öğrencinin kilogramlarının aritmetik ortalaması 40 olduğuna göre Yalçın'ın kilosunun Sümer yazı sisteminde kullanılan sembollerle gösterimi hangisidir diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar bunları teker teker hangisi olduğuna bakacak olursak. Burada ne var arkadaşlar? 3, 4 tane halkamız var. 4 halkada ne olur? 40 oluyormuş. Yanındaki sayıyı kaçı bize temsil ediyor baktığımız zaman? Buradakine benziyor. 7 olur. Demek ki Ramazan 47'ymiş. Diğerine baktığımız zaman 3 tane var. Yani 30. 6 tane de diğerinden var. O zaman 36 deriz. Buraya baktığımız zaman 5 tane var. 5, 52 oldu. Buraya baktığımız zaman 4 tane var. 43 diye burayı söyleyebiliriz. Ortalaması 40 ise 40 çarpı 5 kişiler toplamı 200 olması lazım. Peki elimizde ne var? 47, 36, 52 ve 43 var. Topladığımız zaman bunları 18'in 8'i elde 1 var. 4, 3 daha 7, 1 de elde var 8, 13 ve buradan 178 yaptı. 178'i çıkartırsak 2, 2 kaç olması lazım? 22 olması lazım. O zaman bundan ve bunu kullanması gereken bir seçeneğin olması gerekir. Cevabımız Ceyhan'dır. Kerem ile beraber 5 kişilik bu ailenin yaşlarının aritmetik ortalaması Sümer sayı sisteminde bu sembolmüş. Bu kaç zaten? 20. 20 çarpı 5 dersek yaşları toplamı 100 olmuş oldu. Şimdi buna bakarsak 30 bir tane bundan kullandık. 31'dir diye söyleriz. 3 bu. Üçlü olunca 30, burası 33, burası 14, diğerine baktığımız zaman 17. 17 ile 33'ü topladım 50. 31 ile 14'ü toplarsam 45 yapar. Buradan toplam ne oldu? 95. 100 olması için diğerinin yaşı, Kerem'in yaşı kaçtır? 5'tir. 5 de buradaki 5 tane kupa şeklinde ifadenin kullanımıdır. Cevap Bursa'dır.